Ah bak çekmeye başladım. Merhaba, Merhaba Duru. Merhaba. Merhaba Mert. Salak ol. <laughs> Merhaba. Çekmeyelim önce. Şimdi çakıyorum. <laughs> Salak Mert. Salak <laughs> Mert. Buna bakmayın. Merhaba. <laughs> ben, ben onu izliyorum. Ne? <laughs> Bunu izliyor. Böyle bir YouTuber izliyor. <laughs> YouTuber böyle şeyler yapıyor. Youtuber sosisli ve bol. Bu youtuber benim en büyük düşmanım. <laughs> Verim ben biri. 15. 15 takipçisi var. Bence. Zıt. 15 milyon. Orada abone olup like atmayı bir de kan kanalın zil butonunu açarsınız. İlk izleyenlerde olabilirsiniz. Ne de, Youtube videosu ha? çekiyoruz. Annemi çekemiyor. Annemi çünkü <laughs> anne telefonu ver telefonla bir şey. Hayır anne ya. Ben o bir şeyler yapıyoruz. Telefonu ha? alacağım anne. Anne, telefonu alıyorum. <laughs> telefonu alıyorum ben. Al bir bakayım. Uuu. Sarı Tamam baba gidelim. Şimdi eee Annem e, Mugan'ı, Mugagong'u. Mugang'u. Tom oynayalım. Tom 2 Benim Tom en son uyuyordu. Mert! <laughs> Git ya. Yani. Salak. Da da ra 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 ra. Legasta varılık. <laughs> Yanmış mı? Bakın.

4 yaşında. Oha yedi kaşığı yer ayı. <laughs> Anam yanlışlıkla alakama tıkladım. Ay değil o kedi. Ne donu görüyor donu görünüyor. Yo don değil bayağı. Buna bura sı şey battaniye. <laughs> Merhaba. nereden Aklı 300 aykı ya. <laughs> <Biz> de... Şimdi. Şimdi. <laughs> ben de ban ettireceğiz. Oh abam. <laughs> Bir saniye, iki elimi bırak. ཁྱེད་མ་ <coughs>

<laughs> devam edelim ha. Ne ha. oldu? <laughs> Çık şuradan Aldım bir tane şunun Paramız bitti Yıldızlı olan şeyleri için. Yüz yıl. <laughs> buraya 150 mi? 200 mi?

Tamam, <laughs> şimdi doğmuş. Ne? Ben seni ettim ben de önce. <laughs> Şöyle.

Hemen yanımdan arka bir parçaya dikizler dikiz beraber Dönes çıktım We will, we will rock you Rock you We will, we will, we will. rock Son çıldırdı <laughs> Ben bununla bir kere 10 11 olmuştum. Allah. Allah. Ah bir. 2. Allah. Allah üç olur lan. Allah. Üç. Ulan.

Bizimki 20 dakika 40 dakika olacak benim video. Yani izlemeyebilirsiniz Milletin takipçisi artın benimki düşer. zaten o kırık Allah Allah. Orayı YouTube Kids'teki çocuklar da beni izlemeyebilir. Milletin takipçisi artar benimki düşer dışarıya çıkacağız bekle. Şu tomu oynayacağız biraz. Zaten dışarı telefon zaten. Abi, abi, Burada... abi, Evet, zaten dışarıda video <laughs> Şimdi şu şunu oynayalım. Bak bir daha iyi. <laughs> Bak çok iyi oyun. oyun. düşününce daha kolay oluyor. Bu evet. ne? Evet. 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 Evet Duru onun parmağını acıtmayacaksın. Birbirinizi acıtsana. Size YouTube kanalı açmam bak. YouTube kanalı açabilirim ben size. Birbirinizi acıtmayın. Duru Birbirinizi acıtırsanız ikinize de YouTube kanalı açmam. Ona yani sana açmam. Yani sen ona biraz acıtma. Ben sana ona acıtma. Biraz ona... Ver. ver duru Biraz onu acıtırsan sana YouTube kanalı açmam. Mert'e de açmam. Yani Mert'e açarım ama sana açmam. Yani bir daha böyle bir şey olmasın. Ben, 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 ben ben, yani acıtırsan size YouTube kanalı açmam lazım. Ben acıtmıyorum ben ya. Sana sana şeyim, buraya açmam. Yeşil bir tane. iki tane su Üç tane su Bir tane kaldı. O da Bir el daha oynayalım. Beşinci el Biraz, bir an sonra çıkıyoruz bu arada. Bir an sonra dışarı çıkıyoruz. Çok iyi ya. Evelim'i de oynayacağız bu arada dışarıda. Neyse, evet. Ama hiç hiç ben nasıl bir zor edebilirim? <laughs> çıkıyoruz hadi. Çıkıyoruz.